Siz bana çaresizlik neymiş çok iyi öğrettiniz.
Be Mardin.
Hiç dokunmuyor mu söylediklerim?
Nemrud'un çileli yıldızı.
Böyle hiç değmiyor mu?
Kadınlarının daha kızken ağarırmış kan kınası gür saçları.
Nasıl yetiştirdi annen seni? Hiç mi sarıp sarmalamadılar seni?
Aklarmış bütün günahları.
Artık sana kızmıyorum, kızamıyorum. Sadece acıyorum.
De haydi Mardin.
Burada yaşasan beni anlardın.
Ey imtiyazsız en yok en.
Anlardın çünkü benden bir farkın yok.
Kaç cefa var, kaç tevekkül, da kaç çıban başı anlatmalı
Benim başka türlü bir geleceğim olabilirdi.
Hadi.
Bizim sonumuz Şahin ve Nara gibi olmayacak.
Yoktur rızam, kurudu gözümün yaşı.
Gerine gerine dolaş enkaza dönmüş eserlerinle.
Ne Mardin, ben susturuldum söz hakkını.
Siz affedilmezsiniz, sen affedilmezsin.
Kaydet ki şahidiyim, ah koparılan kadınların kanı. Canını canından kaç defa doğuran o kül zümrüdü kanı.
Sakın yenildiğimi sanma. Oğlum elinizden alacağım.